Herkese merhabalar. Bugün domates çorbası yapacağım. Domates çorbası için ben yazın hazırlamış olduğum domates sosunu kullanacağım. Bunun için 2 su bardağı ayırmıştım. Öncelikle tenceremi ocağıma alıyorum. Tereyağımı koyuyorum tencereme. Ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Unumu da ekledim. Yağlarımla birlikte unumu bir süre kavuracağım. Kokusu çıkmaya başlayacak. Anlarsınız zaten o kıvamın geldiğini. Evet. Unumuz bu şekilde kavruldu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu aşamada domates sosumu ilave ediyorum, 2 su bardağı. Çok az da salça kullandım. Onu da ilave ettim. Ve bir süre bu şekilde kavuruyorum. Üzerine 4 su bardağı su ilave ediyorum. Bu aşamada eğer çorbanızda topaklanma görürseniz, çözdüremezseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Suyumuzu ekledik. Kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Bu şekilde bir 10-15 dakika arası kaynaması gerekecek.
Altını kısıyorum. 1 çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Bu arada yeni tariflerimden haberdar olabilmek için zili açmayı unutmayın. Evet, çorbamız kaynadı. Altını kısmıştık zaten. 1 su bardağı sütümü ekledim içine. Bir taşım daha kaynatıp altını kapatabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gönderilerimi beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.